Ulan vallahi gençleştim ya, küçüldü ya. Sakal makal gidince rahat. Da bu nedir bu? Çok mu girmiş makinayla? Bu çocuğa çok yeteneksiz bir çocuk bu ya. Dağılmış buralara, yanları çok açmış da. Neyse güzel güzel. Oh, ulan vallahi mis gibi yumurta kokuyor ya. Vallahi mıhlama falan da kokuyor lan. Aydem yine yapmış yapacağını, şu hale bak. Allah'ım böyle güzel bir sabah olabilir mi ya? Kızarmış ekmek kokusuyla uyanmak mı vardı benim hayatımda? Oh ya. Benim keyfimi hiçbir şey kaçıramaz artık bu saatten sonra. Haydi bakalım ya. Günaydın.
Günaydın.
O ne lan? Lan! Kılıç kalkan mı oldunuz? Ne yapıyor kızım? Ne yapıyorsunuz evde? Kendinize gelin, bırakın şunları kız.
Çabuk bana bak, itiraf et pis hırsız, yoksa şu gördüğün sopayı var senin böğrünü böğrüne sokarım, anladın mı minik?
Ben şimdi sana var ya sana gösteririm. Sarışın.
Ulan bunlar nasıl laflar bunlar? Ne? Siz bir şey mi içtiniz, bir şey mi yediniz? İçinize bir şey mi kaçtı?
Sen karışma.
Kaç! Kendinize gelin kız. Size mi korkacağım iki sopayla? Bırakın şunları. Kız! Ah! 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 Vurma! Kız gebertirim bak sizi. Bırak şunu. Adamı hasrettiniz ya. Nedir kızım derdiniz siz? Manyak mısınız siz? Kardeşin değil mi bu senin? Niye sopayla vuruyorsunuz birbirinize?
Sefer Amuça, bu gördüğün var ya, bu gördüğün bodur tavuk hırsız. Benim takıma tırnaklarımı çaldı.
Sefer amca bu ne yaptı biliyor musun? Benim takma kirpiklerimi çaldı, şu an gözümde takma kirpiğim yok.
Oo, ajitasyon yapay. Sen de benim takma saçlarımı çalmadın mı?
En başa dönersek sen benim lenslerimi çaldın. Hatırla hırsız.
Bir dakika. Bir, bir, kızım sizin söylediğiniz her şeyiniz takma mı?
Evet.
Takma çocuklar. Kızım bu bildiğiniz dolandırıcılık, hem de nitelikli dolandırıcılık. O salak Emin'le o salak Osman bunu eğer anlasa, bilse, sizi gidip şikayet etse tazminat falan alırlar sizden kandırıldık diye. Az organik olun. Takmalık nedir bu takmalık bu kadar ya?
Ben zaten organiyim Sefer abicim. Onu yapma bebişler düşünsün.
Aha! Ay benim canım kardeşim, o kadar o kadar haklısın ki ben mi yapma bebeğim ha?
Kız! Kardeşin saçını yoldun. Kızılderili bu herhalde ya.
Bu ne? Ha? Ha sen gerçeksen bu ne lan?
Ay manyaklar ya, bırakın şu kız kız. Gel bana, gel buraya, gel buraya.
Ne karışma dedim.
Evet, <laughs> Nahide'ye söylemezsem bana vurduğunuzu teker teker anlatacağım. Ha?
Demek Seferimi döversiniz ha?
Ya biz Sefer abi dövmedik ki. Ben sadece Gökçe'yle kavga ediyordum o kadar.
Kendi kendine dayak yedi o ya.
Sus! Sefer bana her şeyi anlattı. Bana asla ve asla yalan söylemez. En çok oğa vurmuşsunuz. Birbirinizden çok oğa vurmuşsunuz. Demek siz dövmeyi seviyorsunuz ha? O zaman dövün bakalım. Haydi dövün Allah'ını, dövün. Çalış, çalış.
Nahide ablacığım anlıyorum sen kızlara ceza vermek istiyorsun ama ben ne alakayım şu anda? Olay anında orada bile değildim ben.
Ay Ertoş yalnız doğru söylüyor. Onun olayla hiçbir alakası yok ki.
Allah Allah. Siz bir şey biliyorsanız ben çoktan biliyorumdur.
İyi gidiyorum ben o zaman.
Ha yok. Olmaz olmaz olmaz. Feride ben evlat ayıramam. Evlat ayırmak bana yakışmaz.
Aa yok yok Nahide ablacığım gayet de ayırabilirsin yani biz hiç kırılmayız değil mi kızlar?
Kesinlikle.
Aynen tabii.
Hiç sorun değil.
Yok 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 olmaz olmaz olmaz. Bu evde kararları ben veririm. Zaten bunlar halı dövmekten ne anlar? Sen güçlü kuvvetli kızsın, ablasın. Hadi kızım döv bakayım. Hadi yavrum hadi.
Ya şimdi küçük nacizane bir sorum olacak benim size.
Evet.
Ee, biz iş yaparken siz içeri mi girseniz acaba? Çünkü ben kendimi sirk maymunu gibi hissedebilirim de hoş olmaz.
Aa, bak bak bak. Bak. Hala benim kararlarım sorgulanıyor gibi hissediyorum. Beni bu dillendirmeyin beni. Hadi ağzınız değil eliniz çalışsın. Vur. Hadi vur. Ne çok sen vur. Hadi. Saldır.
Ah Gökçe.
Oğlum tek başına şey yap.
Ben bunu taşıyamam.
Kal.
Abla ne kadar güçlüsün.
Ay Ömer çok eşiymiş. <laughs> Vur kızım vur güzel vur. <laughs> Ömer eşi değil mi?
Ay eşmiş harbiden Ertoş.
Eşiymiş evet.
Ay ben yapamam. Ay.
Kızım yavaş ya.
Ay.
Feride.
İyice iyice.
Yavaş. Güzel. Gökçe yavaş ya. Yavaş.
Sıçratma. Ay vallahi gerçekten hep söylerim. Kız evlat, ez evlat. Kızım yavaş ya. Doz atma. Küçük küçük. Küçük küçük.
Feride şuralar kalmış sanki bir ya.
Feride. Bastıra bastıra. Bastıra bastıra kızım ya. Bastıra bak. Aferin kızım. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Gökçe gel sil. Gel sil. Kış. Aferin. Feride ne yapıyorsun ya? Her yerimi doz yaptın.
E sildi siliyorum.
Abi beni dozlamadan sil. Oraları sil. Ya ne oluyor kızım ya? Gel sattın her yerime ya. Ne yapıyorsun ya?
Ya ama ya.
Gel sil. Gel sil. Kızım o ne yaptın onu ya? Tamam geç şunu şunu sil. Şunu sil cama geç hadi. Yeter. Bir şey de oyalanmayın. Feride, Feride. Aferin kızım, bravo. En çok senin işini beğendim. Aferin kızım. Çok güzel, çok güzel. Ah, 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 ah. Ah. Ay Haber, bugün çok güzel görünüyorsun gözüme.
Ay Eltoş sen de öyle.
Feride, abla. Hı, hı, yürü. Hadi yürü.
Çok güzelsin.
Sen kendi güzelliğin. Ay canım ya. Vallahi ay.
Ay
Ah.
Kızlar, ben artık dayanamıyorum. Görmüyor musunuz ya? Resmen kül kedisine döndük.
Ama siz de kaşınmışsınız. Sefer abiyi dövmek ne demek ya? Sizin yüzünüzden ben de arada kaynadım zaten.
İyi de ablacığım, ipin ucu birazcık kaçmadı mı? Sefer abinin intikamını alacağım derken bütün evi bize kilitledi, görmüyor musun?
Evet yani o da amacını aştı.
Eh.
Bakın kızlar size ne diyeceğim. Bu böyle devam etmez. Biz Nahide ablaya boyun eğdikçe Nahide abla üstümüze gelmeye devam edecek. En iyisi bu evden kaçıp gitmek.
Nasıl kaçıp gidelim? Nereye kaçacağız?
Ya ne demek nereye kaçacağız? Ne demek nereye kaçacağız? Tabii ki de ilk göz ağrımızı hatırlamıyor musunuz?
Köpek kulübemiz. Yaylaya gidelim diyorsunuz yani.
Vallahi ben hayır demem. Zaten burnumda tutuyor.
Süper. Tamam o zaman bir an önce hazırlanıp toplayıp valizimizi gidelim. Hadi.
Ama sessizce, sessizce.
Hı. Mine. Mine, Mine. Ne yapıyorsun takır tukur elini alsana şunları.
Ay alamam canım çok ağır.
E sen de doldurmasaydın o kadar. Nahide abla yakalanacağız şimdi senin yüzünden.
Ah, doğru söylüyorsun.
Ne yapıyoruz kız? <laughs> Ne yapıyoruz? Ay, vurma, vurmayın artık. Bana vurmayın artık. Kendinize vurun. Yapma. Nasıl ya? Oran da mı takma senin? Nasıl orası takma olur mu be insan? Allah'ım nasıl bir şeysiniz sen? Ay.
Ah kıyamam ya. Rüyasında bile bizi görüyor.
Yani var ya kızlar artık adama ne yapmışsınız? Kabus gibi çökmüşsünüz tepesinde.
Hadi gelin. Ne? Ay gelin dedim. Ne yapıyorsun?
Ya Gökçe ne yapıyorsun? Bırak işte uyandırma adamı.
Ya Allah aşkına Sefer abi bizim gitmemize engel olur mu sence? Aksine teşvik eder. Gökçe bizim teşviğe ihtiyacımız mı var? Olsun teşvik her zaman iyidir. Hadi gelin.
Ah. Ay. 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 Ah! Ah! Kızım siz, kızım siz manyak mısınız? Ne istiyorsunuz benden? Ne oldu yine?
Merak etme Sefer abicim gidiyoruz zaten.
Gidiyorsunuz mu? E hadi gidin tamam sağ olun hadi.
Ay ama aşk olsun Sefer abi ya. Nereye gittiğimizi merak etmiyor musun? Sormayacak mısın?
Etme, et, tam nereye?
E, yaylaya çıkıyoruz biz. Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Orada yaşayacağız.
Ya siz nasıl bir zeka küpüsünüz? Aferin kız. On numara beş yıldız bir karar yani bu. Yayla en uzak yer. Hiç gelinmez de kolay kolay. Hadi gidin.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Çok teşekkür ederim Sefer abicim bizi desteklediğin için ama ve lakin lafla peynir gemisi yürümüyor tabii ki. Canlıyı göreyim.
Can mı? Kızım benim bir kuru canım var. Saçmalamayın. Evlat babasıyım ben. Yürüyün gidin yok diyorum benim canımdan başka bir şeyim.
Ay Sefer abi ne yapalım biz senin canını? Manilerini istiyoruz.
Mani mi?
Hı hı.
Mani?
Ne mani?
Keş.
Kaş mı?
Papel.
Papır mı?
Para.
Ha, kızım manyak mısınız? Mani, kaş, papır, para ne istiyorsunuz? Yok benim diyorum para. Siz anormal misiniz? Yok.
Sefer abi ya. Bunu bizim gidişimiz için bir kıdem tazminatı olarak düşün. Lütfen, lütfen.
Bak beni delirtmeyin bak. Takmalıklar. Kız sizin babanız, dedeniz, anneanneniz, bilmemeniz yok mu ya? Tazminatınızı gidip onlardan alsanıza. Babanız da beni soyup soğana çevirdi. Siz de yani. Ben banker miyim? Ben trilyoner miyim? Yok benim param.
Değil. Ee tamam o zaman Sefer abicim. Para yoksa gidiş de yok. Buradayız.
Aynen.
Doğru söylüyorsun ya. O zaman mecbur biz burada kalacağız. Kızlar ne yapalım?
Aynen yani bir beş on yıl falan kalırız, çocuk yaparız, evleniriz.
Tabii tabii en az bir on on beş yılı var yani.
Aynen aynen.
Tabii şey...
Aynen aynen.
<laughs> Kız şaka yapıyorum. Saçmalıklar. Olur mu öyle şey? Ben sizin amcanız sayılırım ya. Para pul falan, para köpeğiniz olsun. Nedir yani? İstediğiniz yere gidin yavrum. Alın bakayım şuradan bir şey. Bakalım kaç lira lazım şimdi tam olarak?
Ben bir alayım onu.
O, onu aldıysan o zaman yayla kışa kadar in beni yayladan.
Tamam.
Tabii tabii Sefer abicim.
Çok sağ ol. Görüşürüz.
Yedi sekiz mevsim kalın.
Okey. Teşekkürler amcacığım. İyi ki varsın.
Yedi, sekiz, dokuz Bayağı uzun mevsimler kalın hadi.
Aynen aynen. Haydi bay bay.
Hadi inşallah.
Haftaya görüşürüz.
Bak o Yıldız'ın evinin arkasında uçurum gibi bir şey var. Korkmayın oradan hiçbir şey olmaz. Düşseniz de geri gelirsiniz yani. Orada oynayın. Hep o tarafta takılın tamam. Aslan. Ah, beş liram kalmadı ya. Bütün parayı aldım. Uyuyamam da şimdi de bir deneyeyim.
Ay. İyi hava sıcakmış.
Evet evet.
Şöyle bıraktım.
Ver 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 ver.
Ay ağırmış.
Montlarınız burada.
Aç şunu.
Ver abla.
Oldu hayatım.
Ver. Al. Eh, şuraya koyalım.
Dur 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 tamam tamam hallet.
Heh, tamam. Oh ne kadar güzel oldu. Ay ben çok özlemişim ya.
Al benden de o kadar. Vallahi içim titriyor şu anda.
İyi tamam. O zaman çarşıdan bir şey isterseniz alo diyorsunuz.
Sen hemen geri mi dönüyorsun?
E döneceğim tabii. Dolmuş kendi kendine mi çalışsın hayatım? Seferlerimi tamamlamam lazım. Ama akşam işim bitince Emin'i de alacağım, geleceğim yanınıza.
İyi tamam o zaman. Ama bak dikkatli ol. Kameranın çalıştığından emin ol lütfen.
Tamam ya korkma, bana bir şey olmaz aşk.
Ben yapmazsam olmaz tabii. Bak Osman, döndüğüm zaman o kamera kayıtlarını teker teker izleyeceğim, haberin olsun. Eğer ki en ufak bir yanlış bakışını görürsem seni yakarım.
Ben anladım ki sen hala bana güvenmiyorsun ama anlamanı isterim ki benim gözüm senden başka kimseyi görmüyor.
Tatlım ben duyduğuma değil gördüklerime inanırım, okey? Bu yüzden çok fazla boş yapma, let's go hadi.
İyi tamam.
Yalnız gidiyorum ama bir şeye bile ihtiyacınız olursa hemen arıyorsunuz, geliyorum buraya.
Aşkım, aşkım. Bu yayla bizim güvenli alanımız. Bize hiçbir şey olmaz, merak etme. Hadi marş marş.
İyi tamam haydi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, hadi dikkat et.
Hadi dikkatli git.
Hadi bay bay.
Dikkatli git.
Arabayı da yıkatsın bir ara söyle.
Tamam.
Ya çıktı ya yoldan, ondan oldu.
Evet hava çok güzelmiş bugün.
Dikkat et.
Şey yapmasa bari, toz olmasa. Yapacak bir şey yok, yollar tozlu aynen.
Hadi görüşürüz.
Ha? Hadi tozutma çok. Toz oldu hep.
Tamam.
Yavaş yavaş ya, neyin artistliğini yapıyorsun?
Kızlar, ben kararımı verdim. Emine'yi yaylaya kapatıyorum. Bakın ne güzel burada hiç kaslı bacı yok. Oh, sıfır risk, sıfır endişe. Mükemmel.
Keşke eski günlerdeki gibi yaylada yaşasak. Ne kadar güzel olurdu.
İnsan elindekinin kıymetini kaybedince anlıyor değil mi? Hatırlıyor musunuz ilk geldiğinizde nasıl da söylenmiştiniz?
Aa. No size no, yanlış hatırlıyorsun. Ben en güzel, en perfect zamanlarımı bu yaylada, şu iki evin arasında yaşadım.
Al benden de o kadar. Of, çok güzel günler geçti burada. Emin misiniz? Hayır. Hayır, hayır ya kimse bana burası yeni evimiz falan demesin.
Ev? Vallahi ben ortada ev falan göremiyorum. Burası bildiğin kulübe. Köpek kulübesi.
Bence çok tatlı ve otantik bir yer.
Merhaba Pollyanna, ben de Mine. Bak şurası da tatlı. Otantik ve tatlı, güzel. Baba burası kimin evi?
Ne yapacaksın kızım kimin evi olduğunu?
Ya baba, hani sen bize demiştin ya, ben sizi çok böyle güvenli bir yere götüreceğim diye. Ya burası bildiğin dağın başı.
Evet, tam da bu yüzden güvenli işte. Ne kadar az insan o kadar güvenli.
Ya ben kendimi dağlara vurmak için henüz daha çok gencim. Ama bir yetmiş yıl sonra falan beni tam olarak şuraya gömebilirsiniz yani hiçbir sıkıntı yok.
Ya hem dağın başı, hem yıkık dökük, hem de bir ucube. Hayır yani şaka yapıyorsunuz değil mi? Şakaysa komik, değilse değil.
Ay niye öyle bakıyorsunuz ya? Hem ne demişler? İlk aşklar nefretle başlar. Bizimkisi de öyle bir ilişki değil mi?
Al benden de o kadar. Vallahi çok doğru söylüyorsun Sisacığım. Ben bu köpek kulübemi o kadar çok özledim ki bekle beni kulübem geliyor e.
Mine anahtar. Ben de, ben de, ben de.
Mine gel gel.
Geldim.
Üç, iki, bir.
Kızlar artık burayı resmi olarak kürkçü dükkanı ilan ediyorum. Ne zaman evsiz kalsak soluğu burada alıyoruz.
Madem öyle bu kürkçü dükkanı temizlemek için bana yardım eder misiniz acaba canlarım?
Tabii ki de ablacığım, tabii ki de canım sistem ama ilk önce çay demleyeceğim. Çünkü biliyorum hepimiz bu yaylanın çayını çok özledik.
Ben de sobayı yakarım.
Süper.
Ay vallahi gözlerim yaşarıyor sizin bu hamaratlığınızdan.
Allah Allah, sanki önceden işe güce yardım etmiyorduk Allah aşkın. Evet etmiyorduk. Ne oldu be?
Bir dakika, şunlar babamın kırdığı sandalyelerin parçaları değil mi?
Ay ben onları bile çok özledim ya. Tozlu olmasalardı öperdim.
Keşke babam burada olsaydı. Keşke eski günlerimize yeniden dönseydik. Babam bütün evi kırsın, yemin ediyorum razıyım.
Ay kızlar. Yıldız ablanın bu eve ilk geldiği anı hatırlıyor musunuz?
Ay hatırlamaz mıyım?
Kıpırdayanın canını okurum ha.
Ne oluyor be?
Ula siz kimsiniz?
Biz bu evin sahibiyiz. Bugün taşındık.
Abla ben korkuyorum şu an.
O, o elindekini indirir misin? Çünkü birazdan bir kaza çıkacak.
Vallahi kim vurduya gideceğiz.
Merak etmeyin. Sorun olursa ben vurdum derim.
Sen kimsin ki?
Yıldız ben, Yıldız. Aa şurada oturuyorum.
Ha. Yıldız Hanım. Dingo'nun ağrı mı burası böyle dalıp giriyorsunuz içeriye?
E, yıllardır geleni gideni olmaz buranın. Nereden bileyim hırlı mısınız, hırsız mısınız?
Ay hırsız dedi bize.
Bakın biz daha yeni taşındık buraya. Burası bizim evimiz. Yani dedemin evi. Babamla geldik bugün daha.
Babanızla mı?
Evet, biz Kuzey'in kızlarıyız. Hatta yıllar önce burada yaşıyormuş. Belki tanıyorsunuzdur. Gelir birazdan o da.
<laughs> Yani o günden sonra bak düşmüştüm hatırlarsanız geriye doğru hala belim ağrıyor. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Yıldız Mam çok haklı ya. Osman beni terk edecek. yirmi yıl sonra tekrardan gelecek. Bir de üç tane çocuk getirecek. Bakın size yemin ediyorum ona ne yapacağım belli değil.
Yani ben büyük konuşmak istemiyorum ama yani en iyi ihtimalle Legolas'ın kalp kaslarından cızbız ızgara yapardım.
Siz Yıldız ablanın renk verdiğine bakmayın. Kim bilir babamı ilk gördüğüne ne kadar üzülmüştür. Bir dahaki sefere de kapıyı çal.
Bu ne ya? Nereye geldik biz böyle?
Dağın başına.
Gerçekten ne kadar da güçlü bir kadınmış Yıldız abla. Her şeye rağmen affetti babamı.
Evet. Keşke bizi de affedebilseydi.
Kızlar, Yıldız anne bize az bile yaptı. Biri benim bebeğimi kaybedecek. Doğduğuna pişman ederdim.
Hayır bir de biz sakladık kadından ya. Hata üstüne hata yaptık.
Aa tamam. Tamam kızlar ne güzel işte gelmişiz. Şu yaylanın keyfini çıkaralım lütfen ya. Modumuzu düşürmeyelim. Neydi? Be all smiles, be all smiles sisters. <laughs>
İyi hadi o zaman.
Sobayı yakmaya başlayalım.
Çayı demleyelim.
Çok güzeldiniz be.
Ay.
Abla çakmak var mı?
Abla Suna bana neredeydi?